Bismillahirrahmanirrahim.
Anne benim tavuğum bu.
Evet, yılın olayı Hasan Fidan. Hasan Fidan'la tanışıyor arkadaşlar.
Merhaba gençler, hoş geldiniz. Bu da Hasan Fidan değil mi?
Hasan Fidan bu.
İlk defa Hasan Fidan görüyorum, biliyor musun?
Bir de amcamız var Hasan Fidan. O bunun adı zaten. Ne haber ablam?
İyi abla, sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim. Hoş bulduk.
Güzel güzel.
Aynen.
İyi iyi.
Kabımızı getirdik.
Gel, gel bakalım. Tavuk kurt mu oldu?
İki, bir, dün bir tane bastırdım e, gurktu. Bugün bir tane daha bastıracağım.
Vallahi abla, soğukta civciv çıkartmak da zor.
Yok. Annem gelip çıkardı. Bir yerden tavuk aldım. İki tane çıkarmışlar.
Yani civciv
Benim tek sıkıntım kediye kaptırıyorum.
bakmak çok zor. Yani bekle bence de. Bir ay sonra, iki ay sonra koy.
Ee, ablam bu, bu tavuk benim zor kalkıyor. İngiliz kırması bir de.
O ile koyacaksın diyorsun. Gel.
E, aynen koyam koyam. Bir şey yeri iyi yani. Ama işte benim tek sıkıntım diyorum ya. Kediye yedirdim. elli tane civciv çıkardım yazın. Bir tane horoz kaldı.
Vallahi işte onu ne yapacağım biliyor musun?
Hepsini yedirdim.
Ben iki aylık, üç aylık olana kadar sağlamıyorum dışarı.
Benim yem sıkıntım var Hasan ya. Para yetmiyor biliyorsun, her şey pahalı, çok pahalı.
İşte onun için üretim azaldı ya.
Evet.
Onun için bıraktık üretimi.
Tavuk pazarına gittim. Bomboş. Adama sordum. Dedim bu niye böyle burası dedim.
Duydun mu ya?
Ne müşteri var dedi. Ne de dedi hani satacak adam var dedi. Müşteri almayınca dedi adam da gelmiyor. Müşteri şey satlıkçı da gelmiyor dedi.
Aynen aynen.
Horoz sordum. Anam biz piyasayı bilmiyormuşuz. Bedavaya vermişim. Ondan bitmiş horoz. En düşük horoz iki yüz T L'den başlıyor.
Sen kaç lira verdin?
He?
Sen kaç lira verdin?
Ben yüz, yüz elli en fazla böyle kodamanlarını yüz elliye verdim. Adam bir de böyle yani bir buçuk kilo bile gelmedi aldığım horoz. Bir müşteriye söz verdiydim. Ee, iki yüz dedi, yüz doksana zor aldım. İşte.
Neyse gel bakalım.
Gelem gidem. Batalım da.
Bir tek daha var mı sanki?
Aldığımız ördeklerin yumurtası bu, bu ördeklere ait. Ustamız da yemini döküyor. Nasıl Hasan, beğendin mi oğlum? Maşallah deyin.
Efendim?
Anne çok tatlı değiller mi?
Çok tatlılar annem işte. Ben bunların renginden, yürüyüşünden çok seviyorum bunları. Pekinler de güzel ama bunlar daha da güzel renkli olduğunda.
Oğlum burayı bırakmıyorsun da oraya.
O bizden korktu herhalde, onlar yabancıyız diye. Nasıl annecik?
Anne bir tane alalım mı?
Çok mu güzel? Maşallah de.
Maşallah bir tane alalım mı?
Hasan abin onun yumurtasını satacakmış öyle. Biz, ben sordum da satmıyorum dedi.
Ne diyor?
Ee, şey diyor, bir tane alalım satın alalım mı diyor.
Sen onun yumurtasını koy. Sen de civcivlerin çıksın küçük küçük. Seninkiler böyle olacak ya. Sen de büyük.
O kendi yumurta satacak anne. O satacağı zaman bize haber verir.
Anne şu tavuk tıraş mı olmuş?
<laughs> O tıraş olmamış annem, onun cinsi öyle.
Ne diyor?
O tavuk diyor tıraş mı olmuş diyor. Türken. Türken mi? Türkan mı? Onun cinsi öyle anneciğim. Bir de Hasan Fidan'dan dinleyelim. Tavuk piyasası ne alemde ustam?
Tavuk piyasası bitti. Yani bu maliyetlerle bu üretim yapılmayacak artık.
Değil mi?
Yani yemin çuval olmuş beş yüz lira. Verdiğin yumurta üç liraya veremiyorsun. Mırın kırın ediyorlar.
Aynen.
üç liraya versen şu an maliyeti yani.
Ben üç buçuk liraya veriyorum.
Ha bak üç lira maliyeti bunun.
Yani.
O da yüzde elli, yüzde altmış verim alırsan.
Bak sizin almışlar dedem gibi.
Şu kış günlerde verim bile yok.
Yok, benim yirmi tavuktan iki üç tane günlük, o kadar.
Ya iki üç tane yumurta neye yetiyor?
Aynen.
Senin yirmi tavuk günlük gidiyordur en az elli liralık yumurta gidiyor.
Sevelim mi?
Bizimki tamamen doğal. Ben yem bile vermiyorum artık.
Ha mesela.
Alamıyorum. Zırh zarar.
Çok zor.
Cebinden gidiyor.
Kuş bizim lazım.
Hı. Yumurtaları getirdim arkadaşlar. Ee, şu anda e, tavuğun altına ördek yumurtası koyacağız. on tane aldım. Ee, normalde tek konur bizim burada. Biz öyle gördük. İbrahim Yorulmaz abla biz çift koyuyoruz demiş ama bizim burada ablam tek koyuyoruz. on tane, bir on dokuz gün sonra bir tane de tavuk yumurtası koyacağım tek olması için. Çünkü biz öyle yani, öyle derler. Tek konur derler. Altına yine kazak eskisi koydum. Ee, kuru ot koydum. Yaban ördeği yumurtası arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Bu arada Antalya acayip soğuk. Depremdeki vatandaşlarımız, deprem bölgesindeki vatandaşlarımız ne yapıyor? Allah yardım etsin. Bu daha da kötü. Allah'ım. Allah'ım şimdi ben de oraya gitmesem. Tavuğumuz bu. İngiliz kırması arkadaşlar. Bu çok kurk oluyor ve kolay kolay da yozmuyor. Bursa yem dolu, arpa dolu. Yem at dedim biraz önce, kalktı geldi. Bir de biz tavuğu bastırırken anam baban zanaatı kızım, anam baban zanaatı deyip öyle koyarız. Bismillahirrahmanirrahim.
Koyduğumuz yere oturmadı. Kolluğunu eski yerine koyduk. Gece koysam otururdu. iki üç gün sonra yerini alacağım.
Ne yapacağım bu sene, ekecek mi bir şeyler?
Yok abam ya. Ekmeyeceğim.